Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar. Bugün ne yapıyoruz?
Deney deney pamuk deneyi.
Evet, yine bir deney videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Evet.
Sizinle birlikte çektiğimiz videolarda da çok mutlu oluyoruz. Sizlerle anılarımızı paylaşıyoruz ve sizler de umarım beğeniyorsunuzdur. Şimdi yine bir deney yapacağız. Pamuk şekeri mi, pamuk mu? Hangisi suda erir? Sizce hangisi erir çocuklar?
Bilmiyorum bu. Bence bu.
Çünkü biliyorsunuz değil mi? Pamuk şekeri suya attığımızda sanki sihirliymiş gibi eriyor. Ama pamuk erimiyor. Pamuk şekeri eriyor, pamuk erimiyor. Haydi deneyelim.
Hadi.
Bir parça atın bakalım. Arkadaşlarınız da görsün. Vay! Nasıl sihirli bir şey bu böyle?
Bir tane daha atalım.
İnanmıyorum. Aa! Çınar çok güzel değil mi? Nasıl eriyor? Şimdi aradaki farkı görmek için bir de pamuk atalım. Hayır, erimedi.
Olmadı. Çünkü o bir normal pamuk.
Evet, pamuk erimez. Pamuk şekeri erir. İçindekilerden dolayı suyla buluştuğunda wow eriyor. Fakat pamuk şekeri erimiyor. Biraz daha atmak ister misiniz?
Evet.
Çınar at bakalım. Nasıl eriyor?
Ben
Ay nasıl eridi bu? Yok oldu buğlem ela.
Oo!
Çınar yok oldu diğer attıklarınız.
Uyudun
Nasıl oluyor bu?
Uyudun.
Çok değişik bir deney değil mi? Çınar bir de yiyor musun?
Ben diyeceğim.
Seni yaramaz seni. Ham yap bakalım.
Ben kocaman attım.
Nasıl eridi Çınar?
Çok güzel.
Yok oldu.
<laughs> Pembe oldu.
Hadi bir daha at bakalım. Bir daha at Çınar. Çınar pamuk şekeri atmaya kıyamıyorsun. <laughs> Bakın bakın ağzına kocaman atıyor. Deneye de böyle minnacık atıyor Çınar. Buğlem ela kocaman attı, kıyamadı, geri çekti. At bakalım, deneyelim.
Wow.
Vay, bulut gibi böyle pof yaptı ve dağıldı. Çok değişik değil mi?
Evet işte pof.
Aa, nasıl dağılıyor böyle?
Evet, pembe oluyor.
Evet, hoşça kalın diyelim mi?
Hoşçakalın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Hoşça kalın. Sizi çok seviyoruz çocuklar.
Bay bay.